Tabii ki deprem olmalı. Tabii ki deprem olmalı. Yani gerçekten Allah bir daha hiç kimseye yaşatmasın. Yani içimiz yandı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Sanki evlatlarımız, annemiz, babamız oradaymış gibi çırpındık yani. Toparladık, her şeyi göndermeye çalıştık. Onlar soğukta ama biz de sıcakta yatmadık. Biz de oturduk dışarılarda hep ağladık. Hakikaten gözlerim doluyor yani. Çok üzgünüz. Çok üzgünüz. Allah bir daha yaşatmasın. Çok zor. Niye evlatlar, ne anneler, babalar. Allah yaşatmasın. Çok zor. Tabii ki siyaset değil, deprem olmalı. Tabii kesinlikle.
Siyasi hükümetin yapmış olduğu eylemler depremle alakalıdır. Çünkü niye? Şöyle düşünelim. Mesela imar affı yapıldı oraya. Doğru mu? Ama vatandaşların yaşadığı mağduriyet bence o siyasetle alakalı.
Tabii ki de deprem.
Neden?
Yani oradaki insanlar çok mağdur. Hayat derdindeler, geçim derdindeler, yaşam derdindeler. Siyaset tabii ki kenara atılmalı.
Şu an bence siyasetin zamanı değil. Önce bir insanlarımıza yardım edelim bence.
Deprem olmalı kızım. Deprem tabii. Siyaset sonraki iş. Şimdi oradaki vatandaşların bütün evler yıkıldı, açıkta kalan var, çadır yok, ne bileyim ne yok diyorlar. Deprem önemli bizce.
Şu anda gündemimizde deprem mi olmalı yoksa siyaset mi?
Kesinlikle deprem ama şu an siyaset zaten tamamen dışta bırakılması lazım. Çünkü siyaset iğrenç bir halt olduğu için insanlarımız şu an siyasete, çünkü genellikle deprem. Çünkü 11 10 ilimiz yıkıldığı için genellikle hep siyasete, çünkü altılı masadır, Tayyip Erdoğanlar hepsi rezalet şu an benim için. Kesinlikle rezaletler çünkü hiçbiri olmuyor. Şu an hepsi depreme odaklanmaları lazım.
Önce insan, hepimiz aynı gemideyiz. Hepimizin canı yandı. Siyaset zaten bugün olmazsa yarın olacak bir şey. Ama deprem afet olduğu için hepimizin başına gelebilir. Hepimiz ölebilirdik, hepimiz yaralanabilirdik, hepimiz evsiz kalabilirdik. Şu anki bence gündemin deprem olması gerekiyor.